Bugün evimizdeki fazla limonları nasıl değerlendiririz onu paylaşmak istiyorum. Böyle limonlarım var ve artık yumuşamaya başladı. Çok dayanıklı değil zaten bu limon cinsi. O yüzden bunu değerlendirmem lazım. Şimdi bu limonları sıkacağım. Buz kalıplarına dolduracağım. Lazım olduğunda kullanacağım. O yüzden dilimliyorum. Çok sulu bir limon bu. Ama çok ekşi değil. Ne kadar su çıktı. Hepsini bu şekilde sıkacağım. Buz kalıplarına dolduracağım. İhtiyacımız olunca kullanacağız. C vitamini soğuk donunca kayba uğramıyor. O yüzden dondurucuda uzun süre saklayabiliriz. O kadar da güzel sıkılıyor ki. Şimdi ben hepsini bu şekilde sıkacağım. Hepsini sıktım. Şöyle göstereyim. Bakın. Şimdi bunu süzeceğim. Posası var çünkü. Bunları buzluk poşetine dolduracağım. Bilmiyorum hiç denk geldiniz mi? Marketlerde var. Dolarken daha iyi göreceksiniz. Pek bir şey belli olmuyor bu durumda. Şöyle yapayım. Şimdi görünüyor mu bilmiyorum. Gördünüz. Evet, böyle bir poşet. Biraz fazla doldurdum sanırım. Çünkü ağzını bağlayacağız buradan. Şuradan bağlayacağız böyle. Artık bu ihtiyacımız olduğu zaman çıkaracağız, kullanacağız. Huni takmazsak bu iş çok zor. Böyle huniyi takacağız. Görüyorsunuz. Çok dolunca taşıyor gördüğünüz gibi.
Ağzını iyice düğümlüyoruz buzlukta akmaması için. Böyle.
Limonları sıktım. Buz torbasına doldurdum. Şimdi nofrosta kaldıracağım. İhtiyacım olduğunda elimin altında limon tabletlerim olacak. Limon tabletlerimiz hazır. Gerçekten çok kullanışlı, çok işinize yarayacak. Hem limonlarımızı değerlendirmiş olduk. Bekleseydiler çürüyeceklerdi. Hem de elimizin altında istediğimiz zaman kullanabileceğimiz limon tabletlerimiz oldu.
Hatta ben birazını kullandım. Kullanırken çok basit. Şöyle kopardığınızda hazır oluyor. Ve ister yemeklerinizde, ister salatalarınızda, isterseniz içme sularınızda, meyve sularınızda kullanabileceğiniz limon suyunuz hazır.
Her zaman elinizin altında limon tabletleriniz var artık. Suyunuzu içerken içine bir tablet atın. Meyve suyunuzu içerken içine bir tablet atın. Ne demişler? Çaya, çorbaya limon. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyetler olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.